Oyuncu Berat kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta bölüm bir ile karşı karşıya bir oyun oynayacağız. Yani Minecraft oynayacağız. Belki ev falan yaparız. Ben yapalım. Hemen şöyle kuralım arkadaşlar. Tamam, böyle olsun. Survivor yapalım. Hemen girelim oyunumuza. Ve başlayalım. Arkadaşlar bu on beş nokta sıfır yani Texture Pack geldi arkadaşlar. Neyse ben tanıtım yapmayacağım. Ben tanıtım yapmıştım galiba ya. Evet, tanıtım yap ben yapmıştım ben. YouTube atmıştım. Şimdi bizim ne işimiz var dersen burada derseniz arkadaşlar burada ben de bilmiyorum. Arkadaşlar sesim biraz kısık olabilir veya çok sessiz bir ortamdaymışız gibi hissedebilirsiniz. Çünkü akşamın körü, sabahın körü derler yani çok. Yani saat kaç ben de bilmiyorum. Bakayım şu an internetsiz oynuyorum arkadaşlar. Bakalım saat yirmi üç yirmi bir. Yani on biri yirmi bir geçiyor arkadaşlar. Ben niye böyle dolaşıyorum? Acaba neden yok? Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Eğer bulursam geri döneceğim dedim ama zaten ağaç buldum orada. Arkadaşlar e, ben aslında bu kadar fazla abone olduğunu bilmiyordum. E, tabii bunu önceden fazla abone olduğumu olduğunu önceden görmüştüm de şimdi söyleyeyim. Ben bilmiyordum arkadaşlar. Acaba nasıl oldu ben de merak ediyorum yani. Bir yirmi ya da on tane falan abonemiz vardı. Abonem vardı arkadaşlar. Birden sekiz, altı yüze yükleseler değil. dört yüze, beş yüzden, dört yüzden beş yüze, beş yüzden altı yüze, altı yüzden yedi yüze, yedi yüzden sekiz yüze yani. Yani çok teşekkür ederim arkadaşlar. Belki bir gün sizlerle video çekerim. Bilmiyorum yani. Buluşursak eğer bir yerde yani yaparım. Ya da uzaktan video çekmeyi bilenler yoruma yazsın arkadaşlar.
Bir gün çekeriz. Yani bazı arkadaşlarımız, ben yorumlarda görüyorum. Tabi bazı kişiler bunlar az kişi yazıyor. Az sayıda yazılmış bir yorum bunlar. Ben de video çeker misin falan diyorsunuz. Çekerim arkadaşlar. Yani nasıl, eğer bir yerde buluşursak çekeriz. Ya da uzaktan çekme plan varsa onu da çekerim. Öyle de çekerim. O köpek mi? Lan bu ne? İnek mi? Lan domuzmuş. İlk başta köpek zannettim. Oha! Ay ne kadar tatlı, görüyor musunuz arkadaşlar? Her neyse biz bunu hemen şöyle tahtaya çevirelim. kırk tane. Küçük bir ev yapacağım ilk başta arkadaşlar. Sonra işte altın falan kazacağım böyle maden ince. Falan filan yani. Arkadaşlar Gangastor dört videoları gelecek. İlgili hem de. Dreamly'yi ben çektim. Atacağım. YouTube'a atabilirsem. Atamazsam da üzgünüm. Üzgünüm. Sesim de kısık ya. Tamam kayıtlar. Şöyle bir yere ev yapalım arkadaşlar. Bak burası olur. Şöyle tak tak diye yapalım. Küçük bir ev yapalım. Sonra büyütürüz arkadaşlar bu evi böyle. Hatta belki de başka bir ev yaparız. Ana ne tarafa yapacağım? Dur şöyle yapayım. Acaba yetecek mi? Yetmezse yani başka şekilde yapacağız yani mecbur. Bence yetmeyecek. Yetmeyecek. Yetse bile anca buraya yetecek yani. Başka şekilde yetmez. Ya onu boş ver, sonra yapalım.
Hı. Üzerine koyarız. Burada bitirelim videoyu arkadaşlar. Bitsin bu. Sonra başka bölümde yaparım. Devam ederim. Merak etmeyin, serimiz bitmeyecek arkadaşlar. Dört katlı falan yapacağım ya ben bunu. Bir üçüncü videoda falan belki büyütürüm. Öyle bir ihtimal var dediğim ve vlog bitti. İşte bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Lütfen ama lütfen abone olup like atmayı unutmayın. iki saniyenizi, iki saniyenizi ayırıp like ve abone olmayı unutmayın lütfen, yeniden diyorum. Lütfen arkadaşlar, umarım yorumlarda çok güzel şeyler görürüm yani. Yazılar görürüm. Böyle küfürlü falan istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu sırada eğer yap, yani küfür yazacaksınız lütfen yazmayın arkadaşlar. Çünkü benim de hoşuma gitmiyor. Bazılarınız senin gibi oyuncunu falan yazıyor. Demek ki beğenmediniz. Madem beğenmediniz bari yazın. Ben beğenmedim yazın yani. Öyle küfür etmenize ne gerek var. Şimdi ben size yazsam olur mu acaba arkadaşlar? Öyle bir düşünün. Lütfen ama lütfen böyle yapmayın arkadaşlar. Beğenme, beğenmediyseniz benim videolarımı sadece yazın arkadaşlar. Beğenmedim ya da hiçbir şey yazmayın. İzleyin sadece. Yani bu kadar da söyleyeceklerim. Lütfen ama lütfen dediklerimi unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.